Ahlak yüce bir değerdir. Hazır olmak güçlü olmaktır. Fırsatlar kovalandıkça katlanırlar. Ağır her zaman hafife karşı galiptir. Lider örnekle liderlik eder, güçle değil. Kendi duygularına kapılıp silaha sarılma. Planlarını anlamak için onları gözden geçir. Stratejisi olmayanları sadece yenilgi bekler. Uzun savaştan fayda görmüş bir ülke yoktur. Rüzgar kadar hızlı, orman kadar yoğun olun. Düşmanı tanımak, onu yenmenin ilk adımıdır. En büyük ustalık, zayıf ve beceriksiz görünmektir. Bütün savaşlar aldatmaca ve şaşırtmalara dayanır. Dostlarını kendine yakın tut, düşmanlarını daha da yakın. Aptallardan uzak dur. En azılı düşmandan bile daha yıkıcıdırlar. Hareket oluştuktan sonra hissedip anlamak, anlamak sayılmaz. Sevilmeyen bir komutan, ulus için yararlı, orduya da önder olamaz. Nasıl ki suyun sabit bir şekli yoktur, savaşta da sabit şartlar yoktur. Düşmana savaşmadan boyun eğdirmek, maharetin doruk noktasıdır. Asıl her şeyden korkulacak durumlarda korkulacak hiçbir şey yoktur. Nehir kenarında yeterince beklersen düşmanlarının cesetleri yüzerek gelir. Savaşı ancak ne zaman savaşılıp ne zaman savaşılmayacağını bilen kazanır. İnsan doğası gereği zora düşmedikçe yeteneklerini sonuna kadar kullanmaz. Planlarını gece gibi karanlık ve geçilmez yap ve hareket ettiğinde bir yıldırım gibi in.
Düşmanı bildiğiniz kadar kendinizi de biliyorsanız zafer konusunda şüpheniz olmasın. Gerçek asker karşısındakinden nefret ettiği için değil, arkasındakini sevdiği için savaşır. Düşmanla daha karşı karşıya gelmeden önce savaşı kazanan kişiye gerçek savaşçı derler. Aşırı övünmeyle başlayıp düşmanın sayısını gördükten sonra korkmak müthiş akılsızlıktır. Gerçek zafer savaşmadan kazanılan zaferdir. Gerçek önder savaşmadan kazanan önderdir. Disiplin ve sükunetle düşmandaki düzensizliği, kargaşayı beklemek inisiyatif kullanma sanatıdır. İnsanlar bir kez birleştiler mi, cesurlar tek başlarına ilerleyemezler. Korkaklar ise tek başlarına geri çekilemezler. Taktik olmadan strateji, zafere uzanan en yavaş yoldur. Strateji olmadan taktik, yenilgiden önceki gürültüdür. Ben savaşırken herkes taktiklerimi görebilir. Fakat hiç kimse asıl zaferin kaynağı olan stratejiyi göremez. İnsanların içindeki kötülük tohumlarını doğruluğa, talihsizliği kazanma hırsına dönüştürmek dünyanın en zor işidir. Ayı, güneşi görmek keskin görüş olmadığı gibi gök gürültüsünü duymak da kulak hassaslığını göstermez. Çok konuşmayarak gizliliği güven altına almak, dimdik durup adaletli olarak disiplini sağlamak komutanın görevidir. Size zafer kazandıran bir taktiği bir daha tekrarlamayın. Ancak metotlarınızı koşullara göre gerekli değişiklikleri yaparak sürdürebilirsiniz. Savaşta sürat ana silahtır. Düşmanın hazır olmadığı anı kollayın. Beklenmedik yollardan geçip korunması ihmal edilmiş noktalardan vurun.
Dövüş ustası olanlar öfkelenmezler. Kazanma ustası olanlar korkmazlar. Akıllılar dövüşmeden kazanır. Cahiller kazanmak için dövüşürler. Eğer aklını tamamen düşman üzerinde yoğunlaştırırsan, 1000 mil uzaktan bile askeri önderini öldürebilirsin. Bu görevi başarıyla yerine getirmektir. Kurnazlık ve gizlilik denilen kutsal sanat, senin sayende görünmez olmayı, senin sayende duyulmaz olmayı öğrenip düşmanın kaderini elimizde tutuyoruz. Dağları, ormanları, dar geçitleri, çıkmaz yolları ve bataklıkları bilmiyorsan silahlı bir güçle manevra yapamazsın. Yerli rehberler kullanmadıkça arazinin yararlarını bilemezsin. Başarı cesaret ister. Başlangıçtaki cesaret sonradan inanca dönüşür. İnanç insanlığa daha iyi hizmet arzusuna dönüştüğünde fırsatlar yelpazesi yukarı bir seviyede tekrar açılır. Başkasını ve kendini bilirsen, 100 kere savaşsan tehlikeye düşmezsin. Başkasını bilmeyip kendini bilirsen bir kazanır, bir kaybedersin. Ne kendini ne de başkasını bilmezsen her savaşta tehlikedesin. Savaşın 5 kuralı vardır. Ölçme, değerlendirme, hesaplama, kıyaslama ve zafer. Mevzi ölçmeyi, ölçme değerlendirmeyi, değerlendirme hesaplamayı, hesaplama kıyaslamayı, kıyaslama ise zaferi doğurur. İlk davranan olmaktansa bekleyip izlemek daha iyidir. Bir adım ilerlemektense iki adım geri çekilmek daha iyidir. Bunun adı ilerlemeden ileri gitmektir. İki büyük güç karşı karşıya geldiğinde zafer yol vermeyi bilenin olacaktır.